Antalya Büyükşehir Belediyesi Televizyonu ekranından herkese merhabalar. Haftanın özetiyle sizlerleyiz. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Konyaaltı Sanayici ve İş İnsanları Derneği'nin güz dönemi toplantısına katıldı. Antalya ve Konyaaltı için hayata geçirdiği ve önümüzdeki süreçte yapacağı çalışmaları anlatan Başkan Muhittin Böcek, dernek üyelerinin sorularını yanıtladı. Büyükşehir Belediyesi'ni göreve geldiklerinde 6 milyar 136 milyon borçla devraldıklarını hatırlatan Başkan Muhittin Böcek, her şeye rağmen Antalya'mız için çivi çakan iktidarıyla muhalefetiyle herkese, tüm kurum kuruluşlara teşekkür ediyoruz, dedi. Antalya Büyükşehir Belediyesi Antalya Deprem Master Planı çalışmaları kapsamında deprem bilincini arttırmak ve vatandaşlara deprem anında sergilenmesi gereken doğru davranışları göstermek amacıyla deprem simülasyon tırını kente getirdi. Antalyalılar 3-4 Ekim tarihlerinde Karaalioğlu Parkı'nda ücretsiz olarak deprem simülasyon tırını ziyaret etti. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Finike'de muhtarlar, iş insanları, oda ve STK temsilcileriyle buluşarak sorun, talep ve önerileri dinledi. Başkan Muhittin Böcek, kısa sürede tamamlanacak projelerle birlikte Finike'de toplam 827 milyon liralık yatırım gerçekleştirmiş olacaklarını söyledi. Tek tek muhtarlara söz verip sorun ve taleplerini not alan başkan, bürokratlarına gerekli çalışmaların yapılması için talimat verdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü, yoğun göç nedeniyle altyapı ihtiyacı artan Döşemealtı bölgesinde atık su sorunu için harekete geçti. Döşemealtı Yeniköy, Altınkale, Bahçeyaka ve Çıplaklı mahallelerini kapsayan 76 kilometrelik kanalizasyon şebeke hattı yapımı işi sözleşmesi, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'le yüklenici firma temsilcisi Korhan Atilla tarafından imzalandı. Döşemealtı Belediye Başkanı Turgay Genç, yapılacak olan çalışma bizim için çok önemli. Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve emeği geçen ASAT ekibimize Döşemealtı halkım adına çok teşekkür ediyorum, dedi. Başkan Muhittin Böcek'in planlı, kurallı, kimlikli kent hedefiyle çalışmalarına devam eden Antalya Büyükşehir Belediyesi, Aksu Altıntaş Bölgesi kentsel dönüşüm ve gelişim alanına yollar kazandırıyor. Antalya Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı ekipleri yol açma çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Moskova Hükümeti Bakanı, Dış Ekonomi ve Uluslararası İlişkiler Başkanı Sergey Çeremin, Moskova Güney İdari Yönetimi Başkan Yardımcısı Alexey Yeroshin ve beraberindeki heyet Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'i ziyaret etti.
Ziyarette iki ülke arasındaki işbirlikleri ele alındı. 4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü'nde Antalya Büyükşehir Belediyesi Doğal Yaşam Parkı minik öğrencileri ağırladı. Pars Hayvan Arama Kurtarma Derneği ve Antalya Milli Parklar Genel Müdürlüğü işbirliğinde doğada bulunan hayvanları tanıtmayı ve yaşam biçimlerini öğretmeyi amaçlayan etkinlikte minik öğrenciler keyifli vakit geçirdi. Antalya Büyükşehir Belediyesi televizyon ekranı olarak haftanın özetiyle sizlerleydik. Mutlu haftalar.
Antalya için çalışıyoruz.